Mikrofona gerek var mı?
Var abi var. Arkada
Selamun aleyküm. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 2012-2013 eğitim öğretim yılının Anadolu Eğitim Kültür ve Bilim Vakfı Erkek Öğrenci Yurdu Öğrenci Temsilci seçimine hoş geldiniz hepiniz ilk önce. Seçime başlamadan önce aramızda vakfımızın yönetim kurulu üyeleri bulunuyor. Ben teker teker kendilerini takdim edeceğim sizlere. Yurt müdürümüz de, yurt müdür görevini de yerine getiren Hüseyin Ayaz abimiz bizimle birlikte. Yurtta gördüğünüz tanıdık bir simada olan Ali Ay abimiz yönetim kurulu üyesi. Mehmet Öztürk abimiz bu akşam bizimle olacak. Yeni göreceksiniz belki. Ve vakıf başkanımız Sayın Hayrullah Başer bizlerle. Ben ilk önce kendilerini kısaca bir takdim etmek üzere buraya çağıracağım. Ondan sonra vakıf başkanımız bir konuşma yapacak. Buyurun Hüseyin abi.
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sayın Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyelerimiz, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Biz öğrenci arkadaşlarla sene başından bu yana zaman zaman bir araya geldik, toplandık, konuştuk, belli konular üzerinde bilgi alışverişi yaptık. Arkadaşlar bunu biliyorlar. Hatta bu öğrenci temsilciliği seçimi için daha önce bir tarih de belirlemiştik hatırlarsanız, ama onu o tarihte gerçekleştiremedik. Biraz hızlı oldu. Ben arkadaşlarımızın hemen hepsini yaklaşık tanıyorum, tanışıyoruz. Şahsen de tanışıyoruz, değil mi? İsmen de tanışıyoruz kayıt döneminden bu yana. Bu bakımdan benim söyleyecek fazla bir şeyim yok. Sadece bugün gerçekleştireceğimiz öğrenci temsilciliği seçiminin hayırlı olmasını önce diliyoruz. Hem yurdumuz için, bütün arkadaşlarımız için, bu dönemdeki başarılarımız için inşallah hayırlı olur temsilciliği seçimi. Bunun yanında bir duyuru yaparak mikrofonu ben Ali abiye vereceğim. İkinci öğretimdeki arkadaşlar toplantıdan sonra bizim kattaki toplantı odasında bir araya geleceğiz. İkinci öğretimdeki arkadaşlar, isimler burada bende var. 22 arkadaşımız var. Kendilerini ilgilendiren bir konuda bir karara varacağız. Bu arkadaşlarımız için önemli bir karar bu. Bunu belirttikten sonra hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ve mikrofonu Ali Ay abiye veriyorum. Buyurun.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Hüseyin Bey'in ifade ettiği gibi Anadolu Eğitim, Kültür ve Bilim Vakfı'nın Genel Sekreteri olarak görev yapıyorum. Bu format, tanışma formatı olduğu için insanın kendini ifade etmesi zordur ama klasik anlamda kendimi özet olarak tanıtayım. Tanımayan arkadaşlarım, yeni gelen genç arkadaşlarımızla tanıtmış olalım. Ben aslen Burdurluyum. Burdur İmam Hatip Lisesi'nden mezunum. Kayseri Yüksek İslam Enstitüsü mezunuyum. Ve Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. 25 yıl avukatlık ve öğretmenlik yaptım. 2 yıl Adalet Bakanlığı'nda, 2006-2007 yılında da bakanlık müşavirliği yaparak emekli oldum. 25 yıllık meslek hayatımın 15 yılını Genel Başkanımız Hayrullah Başer Bey'le Ankara'da avukat olarak çalıştık. Bunlar klasik olarak söylenebilecek şeyler. Ama asıl olan söylenmesi gereken şey, sizler gibi siz yaşlardayken üniversite yıllarımızda işte bu tip organizasyonlarla kendi geleceğimizi, kendi hayatımızı belirleyecek faaliyetlerin içerisinde bulunduk. Öğrenci temsilciliklerinde, bu demokratik katılım faaliyetlerinde bulunarak çalışmalarımızı hep vakıf misyonunun temsil ettiği bu iyi, güzel, hayırlı işler, gençlerle birlikte gençler için, gelecek için neler yapabiliriz üzerinde çalıştık. Onun için bir eğitimci olarak hep bu eğitim faaliyetlerinin içinde hem sivil hem resmi bulundum. Vakfımızın kuruluşundan 90'lı yıllardan bu yana mütevelli heyetinde, bu yurdun da hemen hemen neredeyse kuruluş yıllarından sonra hep yönetiminde kısmen bulunduk. 2008'den beri emekli olduğumdan bu yana da burada sizlerle birlikte çalışmaya gayret ediyoruz. Vakfın yurt yönetmeliğinin emredici bir hükmü var. Öğrenciler bulundukları bu eğitim ortamında hem kendilerini yurdun yönetiminde temsil edecek arkadaşlarını seçerler, hem de bu yurt bünyesindeki faaliyetlerde sosyal, kültürel, sportif, müzik ve benzeri faaliyetlere katılırlar. Bu insan olmanın, efendim, medeni bir ortamda bulunmanın bir gereğidir. Sosyal faaliyetlere arkadaşlarımızın iştirak etmesini, birbirinizi teşvik etmenizi şahsen arzu ediyorum, teşvik ediyorum.
Vakfın genel sekreteri olmakla birlikte aynı zamanda yeni kurduğumuz Anadolu Eğitim Grubu'nun da yönetim birimi başkanıyım. Yani eğitimle ilgili vakfımızın alanlarında çalışmaları Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Bey ile birlikte yürüteceğiz inşallah. O çalışmalarda da beraber olacağız. Ben bu günkü yaptığımız toplantının hayırlı olmasını, bu tip demokratik katılımlara ilgi göstereceğinizi umarak hepinize eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar. Sağ olun. Mehmet abi.
İyi akşamlar. Ben Murat tanıttı, Mehmet Öztürk. Vakfımızın yönetim kurulu üyesiyim. Ali abi de bahsetti, eğitim grubunda beraber çalışıyoruz. Vakfımızın Türkiye genelindeki eğitim çalışmalarını inşallah koordine etmeye çalışacağız. Eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun. Hepinize başarılar diliyoruz. Buraya bir eğitim tahsili için geldiniz. Tabii eğitiminizle ilgili, alanınızla ilgili kendinizi en iyi şekilde yetiştirmek birinci vazifeniz burada. Bunun yanı sıra yan alanlarda da kendinizi teçhiz etmeniz gerekiyor. Burayı bir aile sıcaklığı içerisinde paylaşmanız, burada huzurlu bir çalışma ve yaşam ortamı oluşturmanız birbirinize olan saygıdan geçiyor. Birbirinizi seveceksiniz, sayacaksınız. Birlikte bir takım şeyler yapmaya gayret edeceksiniz. Hayır işlerde birbirinize destek olacaksınız. Adayların ikisi de maşallah, yani ikisini de tanıyorum ben, ikisi de çok iyi size abilik yapacak, önderlik yapacak arkadaşlarımız. Hele de bir ekip olarak desteklerseniz bu yurtta çok güzel şeyler yapacağınıza inanıyoruz. Geçen yıllarda elbette ki temsilciliğimiz bir takım şeyler yaptı ama doğrusu bana sorarsanız ben fazla tatmin olmadım yapılanlardan. Ama artık bir şeyler yapmak gerekiyor. Daha öğretim yılının başında bir geziyle başladınız. Güzel bir faaliyet. Bundan sonra da bu tür sosyal, ondan sonra eğitim, kültür, eğlence, ne kadar birlikte olabilirseniz, ne kadar birlikte faaliyet yürütebilirseniz dostluklarınız o kadar pekişir ve geleceğe taşınmış olur. Ben hepinize başarılar diliyorum.
Değerli yönetim kurulu arkadaş, yönetim kurulu mensubu arkadaşlarım, Anadolu Eğitim Kültür Bilim Vakfı'nın Ankara yurdunda kalmakta olan değerli gençler. Akşamınız hayırlı olsun, mübarek olsun. İnşallah toplantınızda hayırlara vesile olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben yurttan, vakıftan, vakfın inşallah bunları daha ileriki toplantılarımızda da görüşmüş oluruz. Ali abinin yaptığını yapmış olayım. Ben 1947 Yozgat doğumluyum. 40 yıllık avukatım. Bunun 19 senesini Yozgat'ta yaptım. O dönemde Yozgat Barosu Başkanlığı yaptım. Daha sonra Ali Bey'le işte beraber 1990'dan beri de Ankara Barosu'nun kayıtlı avukat olarak çalışmaktayız. Değişik sivil toplum kuruluşlarında, Hukukçular Birliği Vakfı gibi, İnsani Değerler gibi bölgesel işte vakıflarda görev aldık. Sivil toplum içerisinde, sivil toplum kuruluşları içerisinde çalışmak güzeldir. Çünkü demokrasinin en hesap edilmeden sadece hasbi bir takım gayretlerin bulunduğu bir yerdir sivil toplum kuruluşları. Demokrasinin de başlangıç noktasıdır. Yani temelde insan hak ve hürriyetlerinin insana değer veren, insanın değerlerini öne çıkarmaya gayret eden bir çalışma bunlar. Bazen insanın bedeniyle ilgili, bazen canıyla, bazen malıyla, bazen ırz, namusu, kil gibi aklıyla ilgili değerler korumaya matuftur. Şimdi Anadolu Vakfı'nın yurdunda kaldığınıza göre ben önce şunu sormak istiyorum size. Bu yurttan, Anadolu Vakfı yurdundan burada bulunduğunuz süre içerisinde ne beklentiniz ne? Anadolu Vakfı'nı nasıl tanıyorsunuz siz önce? Yani şu an yeni gelmişsiniz, birkaç yıldır buraya kalıyorsunuz. Nasıl tanıyorsunuz? Size neyi ifade ediyor? Ben önce sizden onu öğrenmek istiyorum. Evet, bunu ifade edecek vardır aranızda şüphesiz de ben her birinizin ifade etmesine nasıl bakıyorsunuz? Buraya geldiniz. Biraz önce değerli kardeşlerim, arkadaşlarım söylediler. Bizim görevimiz burada, burayı bir aile yuvası.
Maddi problemleriniz olur, mesleki öğrencilikten kaynaklanan olur, şu olur, bu olur ama biz bunların hepsini paylaşmak üzere burayı açarken, burayı vakıf olarak bu yurdu düzenlerken bunu giderebileceğimiz sorumluluğu içerisinde bu işi başlattık. Böyle bir iklimde eğitiminizi devam ettirmek, eğitim çalışmalarınıza devam ettirmek. Yani biraz önce Mehmet Bey'in ifadesiyle önce aileniz burada sizi okumak üzere gönderdi. Bir meslek mensubu olsun, dönsünler diye. Ki bu konuda ne kadar gayret gösterseniz azdır. Çünkü sonra siz de anlayacaksınız. Babalarınız, anneleriniz kendilerinden bir şeyler keserek gönderiyor. Çocuklarımız başarılı olsun, daha iyi hayat şartları içerisinde yetişsinler diye. Değil mi? Onun için kıymetini bilmek lazım. Sonra daha çok anlaşılıyor kıymet ama bugünden bilinirse daha güzel olur. O bakımdan bu manada Anadolu Vakfı sizin için ne ifade ediyor?
Burak'tan başlayalım.
Bir de beklentiniz nedir?
Burak'tan başlayalım.
Başlayalım. Peki. Ben de şöyle bir dolaşalım. Konuşmak isteyen herkes.
Evet Burak.
Kendini tanıtacağım. Şöyle kalk bak. Sen gençsin.
Önce ben Burak Sönmez. Adım soyadım Burak Sönmez. Bu yurtta kalıyorum. Matematik öğretmenliği okuyorum. Bu yurttan beklenti olarak hani herkesin beklediği gibi vakıf olması önceliğiyle maddi ve manevi olarak birbirimize destek olmayı, birbirimize sahip çıkmayı veya arkadaş olarak da en azından aynı ortamda paylaştığımız arkadaşlarla muhabbet etmeyi ve kendimizi her yönden geliştirmeyi. Benim hani bu yurttan beklentilerim bunlardı gelirken.
Ne kadar oldu?
Şimdi geçen sene de ben bu yurttaydım. Kısmen oldu. Hani daha fazlası da olabilir. Daha fazlasını da umut ediyorum.
Hangisinden başlayalım? Ben hocam, abi çalıştım. Valla çok zor Murat abi. Ben Alican Taşkın, Tesisat Öğretmenliği Teknik Eğitimde okuyorum. Yani bu yurtta dördüncü yılım. Yani daha çok faaliyet olmasını ve önceki yıllara göre daha çok birlik ve beraberlik olmasını istiyorum. Yani bu seneki yıllarda öğrenciler yani daha da birbirine koptu yani. Şuraya bir halı saha maçına gideceğimizde bile neredeyse 10 kişi. Yani faaliyet ne kadar çok olursa o kadar iyi olur abi.
İnşallah.
Yani beklentim onlar.
İnşallah. Evet.
Adım Aykut Kopuz. Bursalıyım. Gazi Üniversitesi Kalıpçılık Öğretmenliği 4. sınıftayım. Bu yurttan beklentim olarak hepimiz kardeş olmalıyız. Atıyorum bu yurttan mezun olduğumuzda da bu yurtla bağımızın kopmaması gerektiğine inanıyorum. Hani daha fazla söyleyeceğim bir şey yok.
Evet. Farklı bir şeyler söyleyecekler.
Bir de vakıftan
Vakıftan ne? Evet. Bir dakika, dur bakayım, dur. Heh.
Burak Taban. Ben de Bursalıyım. Gazi Üniversitesi İmalat Mühendisliği bölümündeyim. Beklentim daha çok hani arkadaşlarım dediği gibi birlik beraberlik için daha yakın arkadaş olmak, birbirimize yardım etmek. Yani.
Peki Anadolu Eğitim Kültür Bilim Vakfı size ne ifade etti ve buraya nasıl geldik? Ne ifade etti? Ne ifade ediyor? Ne görmek istiyorsunuz? Bizim alacaklarımız var sizden. Öyle, evet. <laughs> Kaçtı. İsmi.
Akın Çakmak, Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi İmalat Mühendisi 1.
Ha.
sınıf öğrencisiyim. Buraya gelirken beklentim bir aile sıcaklığı bulmaktı. Ve bunu buldum. Gerçekten buldum. Bu yüzden Allah razı olsun sizden.
Cümlemizden.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Peki. Başka?
İyi akşamlar arkadaşlar. Adım Fatih Mehmet Demir. Bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Bilgisayar mühendisliği mezunuyum.
Tamam.
Sen sesini duyur.
Tamam, tamam. Şimdi tamam.
Sesini duyur. Alayım.
Adım Fatih Mehmet Demir, bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Şu anda Ankara'da bir Microsoft'ta eğitim almak için geldim. Hiçbir zaman okuduğum zaman okul süresince de yurtta kalmamıştım. Yani hep evde kaldım.
Evet.
İlk defa bir yurt tecrübem oldu diyebilirim. Ama evden hiçbir fark olmadığını gördüm.
Evet.
Yurdun imkanları da gayet güzel. Yani başka bir şikayetim de yok, isteğim de yok. Yani her şey kafi.
Peki. <laughs> Başka? Yeni bu yıl katılanlardan. Evet. Bu yıl katılanlardan. Yani yeni geldiniz. Annenin babanın ocağından koptunuz. Hadi kalk bakayım. Beyazlı kim? Ahmet.
Abi çok şikayetçi var arkadaşlar.
Tamam.
Açıklayamıyorsun.
Şimdi durun bakayım.
Hadi Rıdvan hadi.
Evet.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Adım Muhammed Rıdvan Akıncı. Batman'dan geliyorum. Çok uzak yerlerde. 13-14 saatlik yol. İlk geldiğimde hep böyle bir ön yargıyla geldim. Zaten direkt yolda yapışkan şeylere ayağımı bastım. Anadolu Vakfı yurdunu gördüm. Direkt buraya okul kaydımı yapmadan buraya geldim. Beklentim işte bir İbrahim abi aşçıyla biraz şey vardı. Beklentim yemeklerden, yemeklerde sıkıntı yok. Allah'a şükür. Aile sıcaklığını yakaladık. Ve yurdun bana sağladığı bir imkan oldu. Çınar Spor. Allah razı olsun. Sahip çıktı bize, kulübü aldı.
Cümle.
Teşekkür ediyorum. Allah cümlenizden razı olsun.
İnşallah, inşallah. Batman'ın neresi?
Merkez. Vakfı Mahallesi.
Öyle mi? Biz de bir buçuk ay önce biz de gittik Batman'a.
Haber verseydiniz keşke.
Neyse, bundan sonra haber veririz. Peki başka? Evet. O zaman şöyle söyleyelim. Sizi daha fazla tutmayalım. İnşallah bu kanaatleriniz daha da güçlenerek, daha da kavi bir şekilde devam eder. Aramızda, kendi aramızda, yönetim arasında bir baba oğul, amca dayı gibi samimi bir ilişki içerisinde oluruz. Öncelikle bakın şunu ifade edeyim. Değerli gençler bakın. Burada olmanın kıymetini bilin. Şöyle bilin. Ben bugün şu toplantıyı yaparken 65'li 68'li yıllara gittim. Ben İstanbul Hukuk mezunuyum. Cağaloğlu yurdunda kaldık. Sosyal ve kültürel yurdun Sosyal ve Kültürel Komisyonu'nun da başkanlığını yapmıştım. Böyle seçim yapmıştık biz de. O günlere gittik. Şimdi biraz önce de söylediğim gibi yönetime talip olmaya bugünden başlıyorsunuz. Yurt temsilciliği bir sorumluluk gerektiriyor. Arkadaşlarının daha düzenli, yurtta olmak, bir vakıf yurdunda olmak, vakıf bir şeyler yapabilmek için insanların malını, imkanlarını, emeğini bir şeyler yapabilmek, bir şeylere hizmet edebilmek için Allah rızası için ortaya koymaları. Onun rızasını tahsil etmek için bir şeyler ortaya koymak. Burada Anadolu Vakfı'nın aynı zamanda siz temsil eden insanlar olacaksınız. Anadolu Vakfı'nın yurdunda kalıyor.
Bunlar çalışkandır, edeplidir, kültürlüdür, bilgilidir, eğitimlidir dedirebilmelisiniz. Bu size hem bugünkü hayatınızda hem de okul sonrası başlayan hayatın asıl problemleriyle kendisiyle muhatap olduğunuz hayatınızın diğer kısımlarında çok büyük güç olacaktır. Yani Anadolu Vakfı bir misyondur. Bir marka kılmalısınız bu misyon. Anadolu Vakfı yurdunda kalıyor bunlar. Gidişleri, gelişleri, oturuşları, duruşları, kimlikleri, hocalarıyla muhatap oluşları, arkadaşlarına sahip çıkışlarıyla burada alınan, yani mesleki şeyin dışında burada beraber olduğumuzda birbirimize iletişimle sağlayacağımız kültürel ve genel ahlak, genel örf, adet, kültürümüzden kaynaklanan değerleri de beraber paylaşacağız. Çünkü biz aynı dünyanın insanlarıyız. Tarihiyle, kültürüyle, inancıyla, diniyle, her şeyiyle, acısıyla, sevinciyle bir topluluğun, bir dünyanın insanlarıyız. Sizin yaşınız genç, 20'li yaşlardasınız. Bizim yaşımızda yaşlı, 65 yaşında. Tamam mı? Hesabınız doğru. Ama işte bunu birleştirebilirsek, genç olarak siz enerjinizle bir şeyler katar, sizin enerjinizden istifade ederken eğer amcaların, abilerin kültürel birikimi, tecrübelerinden de istifade ederseniz, hayatta gittiğiniz yerde dolu dolu teçhiz edilmiş, donanımlı gidersiniz. Çünkü Anadolu Vakfı, bakın, Anadolu Eğitim, Kültür, Bilim Vakfı. Bilimin ışığında kendi kültürümüzü, inancımızı, tarihimizi onlardan aldığımız ışıkla, onlardan aldığımız ilhamla, onlardan aldığımız terbiyeyle daha olgunlaşarak hayata daha hazır hale gitmiş olmanız önemli. Bizim burada yapmaya çalışacağımız, size katkı sunmaya çalışacağımız, sizin alabildiğinizce vermeye çalışacağımız gayretimiz, cehdimiz bu olacak. Burada fiziki şartları, yurdun fiziki şartlarını daha uygun hale getirmek, sizleri daha rahat, daha Huzurlu bir ortam içerisinde derslerinizi çalışmanızı sağlarken geleceğe hazırlayan, sadece bir hukukçu olarak, bir eğitimci olarak, bir teknisyen olarak, mühendis olarak iş hayatına atılan, onun dışında kuru, soyut bir insan olmak yerine kendi ilmi bir takım diğer konularla ilgili ilmi değerleri öğrenen, kültürel manada donanımlı olarak giden, hayata bakışını da ufku geniş ve hür iradeye, meselelere hür bir şekilde bakan, itaatçi bir toplumdan çok kuralcı, prensibe edilmiş ilkeli bir hayatı inşallah hayatı anlayabilir, ona göre kendinizi yetiştirirseniz bu size bağlı. Biz o zaman mutlu oluruz. Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Sizin buna ihtiyacınız var, ailenizin buna ihtiyacı var. Bakın bu geleneğe biz öğrencilik yıllarımızdan aldığımız bir terbiyeyle buradayız. Bu terbiyeyi alan birçok arkadaşımız bugün Türkiye Devleti'nin yönetiminde en üst bürokraside, en üst müsteşar, genel müdür gibi, milletvekilliği gibi, bakanlık gibi birçok üst görevleri üstleniyor ve Türkiye'nin sıkıştığı bir takım konularda problemlere çözüm üreten insan konumundalar. Biz yarın sizleri buralarda olabileceğiniz bir noktada sadece mesleğinde yetişip gidip işte aylık maaşını alıp evlenip çoluk çocuğa karışıp bunlar olacak, olmalı inşallah. En iyi şekilde olmalı. Ama aydın olmanın bir bedeli var. Siz aydınsınız. Aydın olmalısınız. Okumuş değil. İrfan sahibi. Aydın olmalısınız. Diğer insanlara göre dünya meselelerine daha doğru, daha dinamik bakabilen, Türkiye'nin problemlerine kafa yorabilen, başkasının ürettikleri çözüm tarzlarıyla değil, kendi ürettiğiniz çözüm tarzlarıyla hem siyasi, hem ekonomik, hem kültürel Anadolu Vakfı bu manada size özellikle sormak istediğim, bundan sonra da inşallah düşünesiniz, bunlar üzerinde de yorumlayarsınız. Anadolu Vakfı bu manada size bir şeyler de katarsa o zaman önemlidir. Şunu yapın, bunu yapmayın yok. Doğru olanı beraber arayacağız. Bir emir Amir memur ilişkisi içerisinde değil. Emreden yapan yok. Ben yanlış yapıyorsam Hayrullah amca böyle olur mu diyebilmelisiniz. Ama sizin yanlışlarınızı gördüğümüzde de hafiften yüzümüzü filan ediyorsak niye böyle yapıyor Ali amca, Hüseyin amca diyebilirim. Niye böyle yapıyor? Acaba bir yanlışım mı var? Söylemeye gerek yok bazı şeyler aslında. Eğitimde bu çok önemli. Artık üniversite çağına başlamış, üniversite yıllara başlamış olan insanlarsınız. Dolayısıyla bu manada bir Anadolu Vakfı'nın ortaya koyduğu ilkeler bir cemaat ilkesi, bir tarikattan çok sosyal, kültürel, ahlaki, ekonomik bir takım değerleri kazanarak Türkiye'nin geleceğinde onun kendi mesleğinizin dışındaki yönetiminde de söz sahibi olan, fikir üretebilen, çözüm üretebilen insanlar olmanız noktasında sizin gayret ve istekleriniz oranında inşallah biz ağabeylerimiz buradan mezun olmuş olan ve bugün aranızda bakın evlerinde değiller, buradalar.